Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir solo rank maçı ile beraberiz. Sağ altta canım chatim sizinle olacak. Kick'te canlı yayındayız. Kick.com/reembey yazarak canlı yayınlara gelebilirsiniz. <clears throat> Çok pardon. Açıklama kısmında da zaten canlı yayınların linki bulunuyor. Solo oynuyorum. Border haritasındayız. Tatlı operatörler banlanmış. En son bir Twitch'le Rush denemiştim. Olmamıştı. Şimdi bir burada bir deneyeyim. Rush atmayız da belki Twitch'i de değiştirebilirim. Duruma göre bakarız. <clears throat> Emerald, Diamond, Şampiyon Elo'dayız bu arada. Ben bir su içeyim, sesim niye böyle oldu? <clears throat> Okey. Bir bölgeye bir bakalım. Sesi birazdan fullleyeceğim. <clears throat> Haydi iyice bir görelim kim var kim yok. Belki Demon Strike mire kalmak ister. Şöyle Bandit, Tubaro, Trick muhabbeti yaparlar mı bilmiyorum. Bir de Vigil var. Aslında bu taraftan oynayıp Dokkaebi de açık. Bununla win alma olasılığımızı arttırabiliriz. Ram alabiliriz. Ram'le de bir kışkırtma çekebilirim bu evrede. Ram alayım.
5 seconds to go.
Seviyorum bu haritada Ram oynamayı. O CCTV balkonundan bir Vigil görüyorum.
The bomb's location and
Vigil picking west.
Yalnız fuse atacak ama onun fuse'u nasıl? Şuna çaktırmadan atsam arkamdan geliyor ya. Alabilir mi ki onu? Alır bence.
is now secured.
Burada bir yer açıldı.
You must recover the defuser.
Aşağımız.
Bandit on bridge, ping ping.
Ram'i kullanarak zemini açıp aşağıdan kill aldık. Nice. One in archives by the way.
Ping 5 1 and 1.
4 last operator standing.
Nice.
Nice, good job.
Op 4 eliminated.
Karşı takım demoralize oldu bile bu arada. Güzel güzel. Gayet iyi. Tek kişi. Dozer tek başıma mı kral? Genelde tek başıma atıyorum maçları. Ya da işte bu aralar Sofeste'imle giriyoruz. Takımlı maçlarda bir beşli ekibim olmadığı için çok fazla YouTube'a atmak istemiyorum ama YouTube eğer takımlı maçlarda görmek istiyorsanız nadiren olsa yüklüyorum. Sezon başlarında yayınlarda çok fazla takımlı maç geliyor. Genelde chatle beraber oynuyoruz. Aklınızda bulunsun. Evet işte Duran, o da sorunda cevap vermiş olayım. Sezonun bitmesine de yaklaşık bir 27-28 gün kaldı. Artık yavaş yavaş yeni sezona doğru gideceğiz. Bir önceki sezonda olduğu gibi bir challenge yapmadım bu sezon. Belli başlı işlerim var abi. Onları tamamladıktan sonra muhtemelen 3. sezonda çok daha fazla içerikle geleceğim. <clears throat> Zaten o işlerimi bitirdikten sonra bu yüzden video gelmiyormuş diyeceksiniz. Merak etmeyin. Onları da size daha sonradan açıklayacağım canlarım benim. Legion var. Ne yapabiliriz? Ace alıp önden dikkat çekebilirim ben. Güzel olur. Genelde benim Ace oynadığımı da çok görmüyorsunuz.
Again, Captain away.
Şöyle holo yakın fight bir Ace patlatabilirim. Bandit var ama.
Inside CCTV.
Olsun, problem olmaz.
Oh no, it's Rook.
CCTV'ye gitmeyelim. Bitrate yok ya kral. Bitrate'de bir sıkıntı yok şu an. Belki FPS biraz şeydir. Onu da bu round'dan sonra halledeyim. Bak yayına bakacağız diye bizim adamı öldürttük, görüyor musun? Artık East'i almışızdır diye düşünüyorum.
East, ping 5. On stairs, on stairs.
Ah lan. Dur bakayım şununla bir ilgileneyim mi hemen? Round'u bir tık izleyemeyeceğiniz de. Ah zar ah, bitirdin bizi kral. Dur hemen halletmeye çalışacağım. Şu an 60 FPS'e sabitledim. Daha bir en yüksek FPS.
Bugün bir problem yoktu. Acaba siz mi çözünürlüğü düşürüyorsunuz otomatik? Bir ikinci, üçüncü kişi dedi. FPS ayarım yok ki. Ünlem ayarlar yazınca görüyorsunuz güncel ayarı. Şu an daha iyiydi gibi sanki. Varsa tabii, bilmiyorum, bir şey aşırı büyük bir şey değiştirmedi. Adamlar aşağıya gidecek. Deprem oluyor sandım. Gölge dizini vurdu. Diffuse deneyebiliriz aşağı kata. Ya da başka bir şey de alabilirim. Bakalım. Sıcaktan yayın kasası çok ısınıyor da olabilir. Ama şimdi bir tık daha düzelmiştir.
Use your drone to locate a bomb.
Yaklaşık 7 saattir yayında olduğum için hiç restlemedik ya Elgato'yu, ondan olmuştur. İptal edebiliyorsun HD paket DLC kısmından. Bunlar muhtemelen buraya değil de şeye gittiler. Adını sen getir. Bilirsin tarafını. Allah Allah, kaç lan. Yine kapkan var.
Insertion in 10 seconds.
Got vigil the floor.
Rica ederim.
5 seconds to insertion.
I have kapkan, be careful.
Not starting exit.
You must locate and defuse a bomb.
Bölge kabus görüyor ya. Baksanıza patilerine ara ara. Bayağı bir sürekli kabus görüyor. O riskli hareketi yapmayalım. Şimdi Vigil'ı bulmam lazım. Ölmemem için. Ha, yok gibi. Belki de öldürmüşlerdir Vigil'ı.
Bomb has been located.
Support the preserves.
İşine damage atabildik herhalde.
Got a ping.
He's in toilet. Aa, çok güzel.
Op 4 eliminated.
Yüzdeki bu muhabbeti seviyorum abi. Shield'lar değişti ya chat. YouTube. Ondan dolayı böyle hem içeriği temizliyorsun, hem içi açıyorsun, hem adamı darlayabiliyorsun. Dikkatli oynamak gerekiyor. Kalkanı, ayakların falan gözüküyor ama <clears throat> solo oynayanlar için bence ideal operatörlerden bir tanesi. Fenrir açık. Oynayabilir miyiz? Adam aldı. Mira var. Mira'yı korumak için Wamai ya da Jäger alabilirim. Jäger oynayalım ya. Son videoda da bir Jäger oynamıştım. Gene oynayalım. <clears throat> Ben HD paket kullanmıyorum kral ya. Yo, bir şey olmaz. Oyun dosyalarının üzerine yükler eğer kullanırsan. Hı, Nobilis afiyet olsun. Yemek yiyenlere afiyet olsun.
Secure the bombs.
Bir de bu aralar böyle hani atıyorum gene video. 2 gün atmıyorum, 4 gün atıyorum falan ama olabildiğince yine sizi videosuz bırakmamaya çalışıyorum YouTube. Siz de sağ olun, beğeni atıyorsunuz, izliyorsunuz. Bu benim için güzel bir destek oluyor. Teşekkür ederim tekrardan. Mira camını nereye koyacak ki? Buraya atarsa onun Mira camını koruyamayız. Diğerini buraya atıp camı kırmış. Yani. Değişik bir tarz. Tane hediyesi de buraya koyalım.
5 seconds to insertion.
Duran.
Bomb located.
Yap ya kral. Çok sorgulama. Yap gitsin. Yap yani. O abart abart dozer aynen. Side'da oynayan yok. Ben mi side'e geçeyim? Yani bu Mira cam taktiği bir tık kötü ya. Ah, kaçamadım ya. Hop. Bir kişi daha varmış ya. Blackbeard Archives Window. Çok kötü oğlum Mira camı.
One friendly operator remaining.
Little bit inside. No, in office. Office 1 HP.
Dokkaebi 1 HP.
Last operator standing.
Fountain, I think.
On spot.
Here on the hallway.
And hallway.
90, 90 hallway.
Can play safe, I get the defuser.
Alır mı lan round'u chat? Yani ben orayı soft bırakıp camın üstünden kesmeyi daha çok seviyorum da bize 2 kill kazandırdı düşününce.
Maybe fountain.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Aka trollüyor diyor.
We don't have camera on side, man.
Bu arada karşıyı full tanıyorum. Bence yaptığı gereksiz abi. Şu an oradan Dokkaebi direkt koşabilir. Aşırı gereksiz yaptığı. Uğraşma artık be kral. Sweet man.
She's coming on site.
No no, up floor, up floor.
3. Up, up.
It's on side, man. On side.
On site.
She don't have defuser. She's on ping on 3. Coming through the door.
Allah'ım ne yapıyor?
15 seconds.
Alacak diffuser'ı, kaçacak şimdi ya.
She's gonna come for the defuser in a sec.
10 seconds left.
Of.
She's planting near fountain.
5 seconds left. Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
In fountain, I think.
Defuser located. Protect the bombs.
Adam koridora çıktı ki. Hayır yani orada zaten diffuser alıp kaçacağı aşırı belli ya. Savaş artık.
Time, man. Left. Oh my god, dude.
Oh, overplayed.
Defuser has been disabled. Mission successful.
Ya Dokkaebi birazcık daha böyle iyi oynasa Fenrir'i yok edecek. Bir de aldı yani. Orada Fenrir var. Adamın zaten yapacağı şey belli. Yani diffuser'ı alıp orada oturup bekleyemeyecek. Tek speed operatör. Custom seçen var.
Canlar sağ olsun. Zaten benim şu maçlarda bir defa kanser olmadığım bir an yok yani. İlla bir kanser olacağız. Bir şey olacak yani. İmkansız, anladın mı? Frost alayım mı? Kayıt? Burada ben hiç kayıt oynamadım. Ama kayıt hep oynuyoruz ya. Fenrir oynuyor. Tokaybi sattı aynen. Bizimkisi de sattı ama aldı bir şekilde. Fenrir R6 TR oyuncusu diyen var. Karşısı 2 Türk muhtemelen. Belki 3'tür.
Secure the bombs.
Karakter görüşlerine karşı görünmeyen operatör. Biz niye bu sayede gitmişiz ki? Ah benim güzel takımım. Vah benim güzel takımım.
Op 4 has located a bomb.
Ben Miraları nereye atacak çok merak ediyorum.
Down to 10 seconds. 5 seconds and counting. Bomb located by Op 4.
Kill geldi. Anla ki. Bu evrede. Şuraya saklayabilir miyim? Galiba şurada bir yerde adam. Ya da kaçtı, anlamadım. Aynen orada bir yerdeymiş, çatışıyormuş. Adam alt F4 attı chat.
Op 4, last operator standing.
Last Mountain East Spawn diyor. Outside.
Spotted.
Saldırın!
OpFor eliminated.
Yani onu bana biraz zor yaparsın kral da.
Mission successful.
Karşı takımın mentalini çökerten takım. Ne oldu da acaba, neyi paylaşamadılar da birbirlerine team kill vesaire attılar bilmiyorum. Ama YouTube yemek yerken yanında çıtır çerezlik giden bir border maçıydı diyebiliriz. Sevgili YouTube, kendinize dikkat edin. Küçük bilgilendirmeli tatlı bir maç oldu. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Bay bay.